Yani daha önce bu yasamanın içinde ayıran hesap toplumda da bazen çok büyük olaylar meydana gelir diyorlar. Buna göre siz bu işin kahramanlarısınız. Basın özgürlüğü dolayısıyla bu gününüzü kutlarken sizi de alkışlıyorum. Bir bunu söylemek isterim. Dolayısıyla şunu söyleyebilirim. Basının şöyle de bir etkisi ve yetkisi var. Güçlü ve özgür basın, güçlü demokrasi demektir. Güçlü ve özgür demokrasi bizim daha iyi bir ülkede yaşamamız demektir. Yani bir bedenin çeşitli organlarıyız. İşte yasama, yürütme, yargı, efendim basın. Bir beden düşünün. Diyelim ki kolunuz sağlam ama vücudun diğer tarafları hasta, bir işe yaramaz. Ya da vücudunuzun diğer tarafları hasta, bir organınız sağlam, gene bir işe yaramaz. Vücudun tümden sağlıklı olması lazım. O nedenle basın özgür bir biçimde ses çıkardığında bazı otoriteler bundan rahatsızlık duyabilirler. O zaman da basını susturma yoluna gidebilirler. Dolayısıyla bu da sansürü getiriyor. Sansür yapanlar bağıra çağıra illa yasal yollarla bunu yapmayabilirler. Kendi idarelerini, iktidarlarını kullanarak da yapabilirler. Bu da giderekten demokrasiyi felç eder. Çünkü o zaman toplumsal refleksler ortadan kalkar. Yani basının bir etkisi, yetkisi de verdiği bilgilerle toplumsal refleksleri hayata geçirmektir. Örneğin önemli bir şey olduğunda toplumun bu konuyla ilgili tepki vermesi lazım. Yani toplum eğer reflekste bulunmuyorsa o zaman toplumsal felç meydana gelmiş demektir. Nedir toplum? Başkanın notlarında Mustafa Kemal'ın basınla ilgili söylediği bir söz vardı, not ettim. Diyor ki basın milletin müşterek sesidir. Bakın bu önemli. Yani Ali'nin, Veli'nin değil, belediye başkanının, başbakanın, cumhurbaşkanının değil, milletin sesi olacaksınız. Bir iş yapıyorsak o işi anlatmanız lazım. Bu son derece önemli. Hesabını ver. O nedenle biz olabildiğince şeffaf davranıyoruz, hesap veriyoruz. İşte meclis toplantılarımızı açık yayınlıyoruz. Yaptığımız işleri halka anlatmaya çalışıyoruz. Asla ve kata bilerek yanlış yapmayız. Burada niyet önemli. Doldurduk, şimdi hayata geçiriyoruz. Dedik temiz, ulaşılabilir yeşil bir Esenyurt. Geldiğimizde çöp dağları vardı. Çok şükür ortadan kaldırdık.
Aynı zamanda bugüne kadar 50 bin ton asfalt döktük. Bu iddiayla söylüyorum, işte basına bir haber. Bu sadece İstanbul'da değil, bizim çapımızda bir belediye için Türkiye'de bir rekordur. Evet deyin, Esenyurt Belediye Başkanı böyle diyor. Bir başkası çıksın desin ki hayır kardeşim biz de 60 bin ton döktük. Bizim rekorumuzu geçsin. 55 bin metrekare bordür taşı döşedik. 8 bin bozuk müdahalede bulunduk. Bozuk alanlara, yollara vesaire. Ve aynı zamanda kültür ve sanatın başkenti yapacağız dedik Esenyurt'u. Çünkü bugüne kadar ihmal edilmiş bu konularda. İşte daha yeni bitti. 35 ileri işe, çocuklar kreşe. 40 yılda 9 kreş yapılmış. Biz inşallah bu sezon 15 tane kreşin yapımını birlikte sürdüreceğiz ve gelecek sene hazır hale getirmeye çalışacağız. 5 yıl sonra herkesin ben gururla Esenyurtluyum diyeceği bir Esenyurt yaratmak. Peki amacım ne? Ben bir mevki makam peşinde değilim arkadaşlar. Zaten onları bırakarak geldim. Siyasette çok kirlenmiş biliyorsunuz. Bir akademisyen, bir rektör bugün itibarı siyasetçiden daha yüksek. Ama bu ülke benim ülkem, bu halk benim halkım. Bana bu görev verildiğinde de elimi taşın altına sokma meselesinden kaçınmak istemedim. İstedim ki bu kadar okumuş, yazmış, bu kadar dünyayı gezmiş, bu kadar kitap yazmış bir adam olarak sonuçta her şey biter, insanın hikayesi kalır. Furul diyor ya, çok sevdiğim bir sözcüktür. Kuş ölür, sen uçuşu hatırla. Geçip giderken bir iz bırakmak istiyorum halkımın gönlünde. Ya desinler böyle bir hoca geldi, böyle eli değdi, iyi işler yaptı. Bu bir hem eğitimi kutsamış olacağım hem de siz de halkımız da çocuklarına ya bu bilmek, eğitmek, okumak iyi bir şeydir diyeceksiniz. Onun motivasyonunu sağlamış olacağız. Tek amacımız bu. Arkadaşlarımızla birlikte fark yaratmak, bir model uygulamak istiyoruz. Ve Esenyurt'ta inşallah buna başladık. Sizin de katkılarınızla, desteğinizle bunu yapacağız. Bizden desteğinizi esirgemeyin. Daha adil, eşit, ulaşılabilir ve kapsayıcı bir Esenyurt. Daha demokratik, daha katılımcı, daha şeffaf bir Esenyurt. 21. yüzyıla yakışan bir Esenyurt'u el birliğiyle yaratmaktır. Ben bu vesileyle bugüne kadar gösterdiğiniz, bundan sonra göstereceğiniz emekleriniz için tekrar size teşekkür ediyorum. Basın bayramınızı, gazeteciler bayramınızı, medya bayramınızı da yürekten kutluyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın